Günaydın. Bugün 29 Nisan 2024 Pazartesi, yeni haftanın ilk Güne Bakış programıyla karşınızdayız. Sevgili seyirciler, sarayda yaşayan Erdoğan'ın uzun yıllardır davet edilmediği bir saray var. Beyaz Saray. 9 Mayıs'ta planlanan ABD programı iptal edildi. Seçim mağlubiyetinden sonra ikinci darbede bu oldu Erdoğan'a. O kaybettiği itibarını araya dursun, uluslararası arenada da yıldızı parlayan isim Ekrem İmamoğlu. Bir gün yazarı İbrahim Varlı ne Gazze'ye gidebildi ne de Beyaz Saray'a diye yazdı. Varlı'nın yazısından ilgili bölüm şöyle. Sıcak para arayışında olan ve Orta Doğu'da roller kapmak isteyen Erdoğan'ın Beyaz Saray düşü bir kez daha yarım kaldı. Erdoğan 4 yıldır Beyaz Saray'a gitmek istiyordu. İptal edilen programa dair çeşitli rivayetler var. AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ABD Başkanı Biden'la 9 Mayıs'ta Beyaz Saray'da yapmayı planladığı görüşme iptal edildi. İptale dair rivayetler muhtelif. Beyaz Saray'dan ertelemeye dair programlarımızı uyumlu hale getiremedik ve şu anda duyuracağımız bir ziyaret yok denildi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Öncü Keçeli de ziyaretin programların uyuşmaması nedeniyle her iki taraf için uygun olacak ileri bir tarihe ertelendiğini belirtti. Erdoğan uzun yıllardır Beyaz Saray'a çıkmak için uğraşıyor. Joe Biden iş başına geldiği tarihten bu yana pek çok dünya liderini ağırladığı Beyaz Saray'a Erdoğan'ı davet etmedi. Bırakınız davet etmeyi, Birleşmiş Milletler ve NATO zirvelerindeki zorunlu buluşmalar haricinde Erdoğan'la poz vermekten kaçındı. Bu durum Erdoğan'ın defalarca sitemine yol açtı. Evet, itibardan tasarruf olmaz diyerek lüks ve şatafat içinde yaşasa da Cumhurbaşkanı Erdoğan, üstelik de sarayda yaşasa da dünyada itibarı olmayınca olmuyor. Arap ülkelerinin kapısını dolaşıyor sevgili seyirciler. Dün Tukaka dediği, ağır hakaretlerde bulunduğu, 15 Temmuz darbe girişiminin finansörü olmakla suçladığı Arap ülkelerinin liderlerinin ayağına kadar gidiyor ve para istiyor.
Aynı Erdoğan ABD'de Beyaz Saray'da bir fotoğraf verme yarışında aslında. Oraya gittiğinde daha önceki yıllardan hatırlayalım. Anında iktidar medyası, yandaş medya harekete geçiyor. Boy boy ABD lideriyle çekilmiş fotoğrafların altına ballandıra ballandıra dünya lideri mesajları paylaşıyor. Haberleri, notları düşülüyor o fotoğrafların altına. Yandaş medyada, televizyonlarda da saatlerce bunun programını yapıp kendilerince kadrolu uzmanlarına bunları yorumlatıyorlar ama işin aslı öyle değil elbette. İtibar olmayınca olmuyor, işte davette gelmiyor. Tam da aslında bu zamanlarda ihtiyacı var Erdoğan'ın böyle bir fotoğrafı vermeye. Seçim mağlubiyetinin yaraları hala taze, seçim mağlubiyetinin şokunu henüz üzerinden atamamış bir lider Erdoğan. Bunu sindirmeye çalışan bir lider. O yüzden bu tarzda bir tırnak içi itibar gezisi, itibar ziyareti kendisi için çok anlamlı. İtibar demişken programı açarken de söyledim. Özellikle uluslararası basında, uluslararası kamuoyunda da bilinirliği artan bir başka isim var. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu'na bu kez CNN International mikrofon uzattı. CNN International'da konuşan İmamoğlu'ndan Batı'ya Filistin eleştirisi geldi. İyi sınav veremiyorlar sözleriyle eleştirdi Batı'yı İmamoğlu. ABD merkezli CNN International İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu ile röportaj yaptı. Röportajda İsrail-Filistin çatışmasına değinen İmamoğlu, Filistinlilerin zulme maruz kalmalarının bitmesini talep ediyorum. Bu konuda Batı iyi sınav veremiyor dedi. CNN'in röportajında İmamoğlu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 20 yıllık iktidarını bitirmek için muhalefetin en iyi umudu olarak tanıtıldı. Sevgili seyirciler, seçim ve Ramazan Bayramı tatili arası nedeniyle çalışmalarına ara veren meclis bu hafta yeni anayasa görüşmeleri gündemiyle yeniden çalışmalara başlayacak. Yeni anayasa gündemine dair DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları'ndan bir açıklama geldi. DEM Parti olarak anayasa tartışmalarını toplumla birlikte yapmak üzere hazırlıklarımıza başlamış durumdayız. Anayasa tartışmalarının iktidara can simidi olmasına asla müsaade etmeyeceğiz.
Toplumun hakiki ihtiyaçları üzerinden anayasa tartışmaları ilerlemelidir. Siyasi partileri aşan, en geniş yelpazedeki toplumsal mutabakatı hedefleyen bir anayasa tartışması yaşamalıyız dedi. Evet, güzel ve çok da yerinde bir açıklama sevgili seyirciler. DEM Parti eş genel başkanından gelen bu açıklamalar özellikle iktidara can simidi olmasına müsaade etmeyeceğiz sözü dikkat çekici. Programın başında da vurguladığımız gibi seçim mağlubiyetinin şokunu yaşayan ve bu gündemden kurtulmaya bir an önce çıkmaya çalışan iktidar yeniden yeni anayasa tartışmasına sarılmış gözüküyor. Ciddiye alınmalı mı? Şu bakımdan alınmamalı sevgili seyirciler. Ülkede Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını tanımayan bir iktidar varken bu iktidarla oturacaksınız. Yani muhalefet partilerine söylüyorum. Bu iktidarın lideriyle, bu iktidarın önde gelenleriyle oturacaksınız. Bir yeni anayasa tartışacaksınız. Bunun üzerinde mecliste tartışacaksınız. Önce muhalefetin şunu sorması gerekmez mi? Siz mevcut anayasaya uyuyor musunuz? Mevcut anayasayı şu anda eksikleri de olsa, eleştirilse de yeni bir anayasaya ihtiyaç duyuyoruz da dense, mevcuttaki anayasaya siz uyuyor musunuz? Yani Türkiye anayasal bir hukuk devleti midir? Tam manasıyla. Bunu ortaya koyan bir yönetim gösteriyor musunuz da biz sizinle oturacağız ve bir yeni anayasa yapacağız, bunun tartışmaları içerisinde olacağız diye tepkisini ortaya koymalı diye düşünüyorum. En azından bu benim yorumum. Onun dışındaki her türlü girişim işte iktidarın tam da DEM Partili eş genel başkanın dediği gibi iktidara bir yine gündem değiştirme ve can simidi atmaktan öteye gitmez. Bu can simidini de yine iktidarın kucağına muhalefet atmış olur. Muhalefet herhalde buna izin vermez diye düşünüyorum. En azından ben DEM Parti daha sürecin başında bu anlamda tavrını çok net bir şekilde koymuş. Evet, önümüzdeki süreçte bir Erdoğan Özgür Özel görüşmesi biliyorsunuz bekleniyor. Bu beklenen görüşmeye dair AKP tarafından bir açıklama yapıldı. AKP Grup Başkan Vekili Leyla Şahin Usta, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'le AKP'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın yapacağı görüşmede ekonomi meselesinin konuşulacağını söyledi. Usta, görüşmenin Beştepe'de gerçekleşmesini beklediğini sözlerine ekledi. Bu arada CHP Genel Başkanı Özgür Özel memleketi Manisa'daydı. Şu açıklaması dikkat çekti.
Eğer kaybetmeyi hazmedemiyorsan kazanmayı öğrenemiyorsun. Kaybede kaybede kazanmayı öğrendik dedi. Evet, kaybede kaybede kazanmayı öğrendik demiş CHP lideri Özgür Özel. Doğru, hatalar yapılır, kayıplar olur, kazanmak öğrenilir mi? Öğrenilir. Peki siyasi partiler, özellikle muhalefet sürekli kaybederse onlar kazanmayı öğrenene kadar geçen sürede acaba ülke ne kaybeder, halk ne kaybeder? İşin bir de bu tarafından bakmak gerekiyor diyelim ve devam edelim. Ne yazık ki sevgili seyirciler, ülkenin değişmeyen gündemlerinden biri ne mi? İktidar Partisi'nin, AKP'lilerin bir şekilde bitip tükenmek bilmeyen lüks şatafat hastalıkları ve israf. Kamudaki israf. Ardı arkası kesilmiyor. 8 Mart'ta kadınlara Taksim'i kapatan iktidarın resmi 8 Mart etkinliği içinse 10 milyon TL harcadığı ortaya çıktı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı İstanbul'daki 8 Mart Dünya Kadınlar Günü etkinliğinin organizasyonu için düzenlediği ihaleyi Mor Portakal Organizasyon Şirketi'ne verdi. Bakanlığın kasasından şirkete tam 9 milyon 990 bin TL ödendi. Harcama 1000 emeklinin bir aylık maaşına denk geliyor. Öte yandan AKP'li Yenişehirlioğlu'nun ultra lüks bir saati daha ortaya çıktı. Onun da değeri yaklaşık 2 milyon Türk lirasıymış. 562 bin TL'lik Rolex saatiyle gündeme gelen AKP Grup Başkan Vekili ve Manisa Milletvekili Bahadır Yenişehirlioğlu bu kez de yaklaşık 2 milyon lira değerindeki saatiyle görüntülendi. Evet, biri koluna 2 milyon TL'lik saat takar, diğer bir vekil Monaco'ya gider, lüks bir restorandan ıstakoz paylaşır, halkın sanki gözüne sokarcasına, sanki yediğini paylaşmak zorundaymışçasına bile isteye, gözünüze gözünüze girsin, bakın ben ne güzel ıstakoz yiyorum diyerek bir başka AKP'li kalkar, torunlarını da alır, Maldivlere gider. Haritada yerini sorsanız Türkiye'de sokakta vatandaşa herhalde çoğu Maldivlerin belki haritadaki yerini gösteremeyecek. Kalkar gider, Maldivler güzellemesi yapar, O da utanmadan, sıkılmadan, çekinmeden onun tatilin fotoğrafını paylaşır. Dedik ya, bunlar hayatı bu şekilde yaşıyorlar. Yaşadıklarını da, bu lüksü, şatafatı, bu görgüsüzlüğü de halkın gözünün içine sokmaktan çekinmiyorlar. Bakın bunlara iki kelime sözü kim söylesin biliyor musunuz? Bu pazar günü program yaptık. Profesör Doktor İbrahim Öztürk'le bir dakikalık bir parça kestim o programdan. Sadece bir dakika ama o bir dakika anlamak isteyene çok şey anlatıyor.
20 senedir arazi çeviriyorsunuz. 20 senedir zenginliği hep haram üzerinden. Kimisi 1,5 milyon dolarlık saatini gösteriyor, kimisi bilmem nesini gösteriyor. Utanmıyorlar, sıkılmıyorlar, gizleyemiyorlar, saklayamıyorlar. Her taraftan patlamış durumda. Yahu gözünüzü bir avuç toprak doyursun. 80 milyonluk ülkede milyonlarca gariban insan, milyonlarca emekli ve dünyanın önünde rezil kepaze olmaktayız. 3 kuruş para için kıtalar arası yalvarıyorsunuz. 3 kuruş para için tarım arazilerini inşaata çevirdiniz. 3 kuruş para için ormanlarımızı yakıp üzerine oteller kurdunuz. Bunlara itiraz eden insanlarımızın hayatını kararttınız. Ya bir durum, bir sükûna erin. Çocuklarınıza da arkasında duramayacakları böyle bir utanç manzarasını emanet ederek gitmeyin bu dünyadan diyesim geliyor bu vesileyle.
Evet, AKP'liler şatafat ve lüks içinde yaşaya dursun. Ülkede binlerce öğretmen, geleceğimiz olan çocuklarımızı yetiştirecek olan binlerce öğretmense atama bekliyor. Atama bekleyen öğretmenler Ankara Ulus Meydanı'nda sağanak yağmur altında Cumhuriyet'in 100. yılında mülakatsız 68 bin atama talebiyle eylem yaptı. Öğretmenler alanında yetkin olmayan 85 bin ücretli öğretmen çalıştırmak yerine atanmayı bekleyen 572 bin öğretmen ordusu olarak aldığımız 2023 KPSS puanı ve sıralamalarımızla mülakatsız 68 bin öğretmen atamasının yapılmasıyla birlikte görevimizi yurdun her bir köşesinde icra etmeye hazırız mesajı verdi. Evet, bu haberle birlikte bugünün güne bakışını tamamlıyoruz. Salı sabahı Türkiye saatiyle 7'de bir başka güne bakışta MoonStar TV ekranlarında buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.